Yeah. Yeah.
Herkese merhaba. Eğitimde hoş geldiniz. Canva Atölyesi videolarımıza devam ediyoruz. İlk videomuzda 2024 takvimi oluşturmuştuk. Dizinin bu ikinci videosunda ise bir logo tasarlayacağız. Canva web aracını kullanarak umarım logo çalışmalarınızda faydalı olur. Sevgili öğretmenlerim, Canva'da birçok tasarımda olduğu gibi logoyu da kolaylıkla tasarlayabiliyorsunuz. Tabii ki takvimde söylediğim tasarım başlangıcı burası için de geçerli. Yani isterseniz efendim bugün ne tasarlayacaksınız ekranına yazabilirsiniz. Daha fazla yazabilirsiniz. Daha fazladaki listeden faydalanabilirsiniz. Tasarım oluşturun bölümüne yazıp buraya logo yazarak bulabilirsiniz veyahut buradan da gidebilirsiniz. Ancak bu kez size Canva'nın menü yapısı yardımıyla nasıl ulaşabilirsiniz onu göstermek istiyorum. Sevgili öğretmenlerim, Canva kullanıcı dostu bir web aracı demiştim. Burada da öyle menü yapısı da sizi kolaylıkla yönlendirebilen bir yapıya sahip, menü yapısına sahip. Bakın üstteki kısma dikkatinizi çekmiştir kuşkusuz. İşte Canva kendi medya kütüphanesinin yanı sıra sizin yaptığınız çalışmaları ve öne çıkan tasarımların listelediği bir bölüm var. İşte buradan adı üstünde öne çıkan tasarımları gösteriyor. Buradan ulaşmak mümkün logoya. Keza iş amaçlı kullanılacak ise Canva, tabii ki biz daha çok eğitim amaçlı kullanacağımız için burası bizi biraz ilgilendirmiyor. Buradaki seçenekler karşımıza geliyor. İşte ne bileyim pazarlamaydı, satıştı, iletişimdi, startuplar vesaire. Bir de eğitim amaçlı olanlar var. Eğitim amaçlı Canva'da nelerden faydalanabiliriz? Burada onu görebiliriz. İşte öğretmenler ve okullar diye bir bölüm var. Efendim LMS entegrasyonları var. Öğrenciler, vaka çalışmaları, işte öğretmenler için ücretsiz kaynaklar var keza. Yüksek öğrenim öğrencilerine ve öğretmenlerine yönelik içerik hazırlamada kullanılan bölümler vesaire var. Burada bunlara yararlanabiliyorsunuz.
Bilginiz olsun diye kısaca bunları göstermek istedim. Eğitim bölümünün hemen yanında planlar ve fiyatlandırma bölümü var. Keza burada da işte öğretmen doğrulama işlemi yapabileceğiniz kısım. Şurada öğren diye bir bölüm var. Özellikle size orayı göstermek istedim. İşte bazı temel tasarımları öğren bölümünde yer vermiş Canva. İşte logo oluşturma aracı, el ilanı oluşturma aracı, banner oluşturma aracı gibi. Eğer temel bazı tasarımları yapmak istiyorsanız ve bu konuda bir yönlendirilmeye, bir takım öneri ve tavsiyelere ihtiyacınız varsa öğren menüsü yardımıyla gelmenizde fayda var. Geri kalan araca başlattığınız zaman zaten aynısı oluyor. Bir gelmişken işte Canva blog var mesela, buraya göz atabilirsiniz. Makale ve kaynakları keşfetmek isteyebilirsiniz. Keza öğretici içerik ve dersler var gene. Buradan faydalanabilirsiniz. Etkinlik örnekleri şeyleri var. Etkinlik örnekleri var. Bunlar size ilham verebilir. Onlardan yararlanabilirsiniz. Evet, ben buradan logo oluşturma aracı linkini tıklatıyorum ve az önce söylediğim, eğer çerez sayfası da çıkıyorsa tüm çerezlere izin ver diye seçebilirsiniz. Bakın burada hemen zaten logo tasarlamaya başlayın diye belirtmiş. Oradan geçebilirsiniz veya Canva'nın logo tasarımına yönelik işte tavsiyeleri, efendim sıralamaları sıralamalarına ilişkin detaylar var. Veyahut da <clears throat> bakın sayfanın sonunda da çıkıyor zaten, logo tasarlamaya başlayın diye bir düğme göreceksiniz. Buraya tıklayıp logo ekranına gelmiş olursunuz. Az önce de belirtmiştim. Dediğim gibi tasarım oluşturum bölümüne gelmiş olsanız da zaten buraya logo tasarım sayfasına da gelebiliyorsunuz doğrudan doğruya. Ama özellikle ilk çalışmalarda öğren menüsü yardımıyla yaparsanız en azından logoyla neler yapılabilir bir takım tavsiye ve <clears throat> önerilere ulaşmış olursunuz. Evet, buraya girdik. Bakın burada tıpkı takvimde olduğu gibi bu tasarım aracında da, tasarım oluşturma aracında da ne tür logolar yapılabilir? Onlara ilişkin size bir takım önerilerde bulunuyor. İşte okul logosu yapabilirsiniz, kitap logosu yapabilirsiniz, efendim oyun logosu yapabilirsiniz, emlak logosu vesaire.
Hemen buradan. Oradaki listeden eğitimi seçtim. İsterseniz burada arama kutusuna doğrudan doğruya onu yazabilirsiniz. Ondan sonra bakın eğitim alt başlığı altında işte online eğitime yönelik, öğrenmeye yönelik, efendim study diyor, keza okullar, kurslar ve öğretmenlere yönelik alt başlıklar var. Bunlar da size bir fikir verebilir. Her bir şeyi şöyle bir göz atmanızda fayda var. Dediğim gibi eğer net bir fikir oluşmamışsa logoya ilişkin kafanızda, zihninizde buradakilerden faydalanabilirsiniz. Buradakiler size bir ışık tutacaktır. Bakın ben kendi kanalıma ilişkin bir logo tasarlayacağımı varsayıyorum. Ona ilişkin bir şey seçeceğim. Ben şu logoyu beğendim. Şu logo üzerinde çalışacağım. Bakın, hatta şu beyaz zemin üzerine alanda gidelim. Logo şablonunu seçtikten sonra kişiselleştirme işlemlerini yapmamız gerekiyor. Bundan sonraki sıralama tamamıyla sizin çalışma yönteminize kalmış bir şey. Efendim geldim. Önce yazıyı değiştirmek istiyorum. Yazının üzerine şöyle seçtikten sonra çift tıklattım ve buraya kanalımın adını yazdım. Şimdi gördüğünüz gibi yazı hep büyük harflerle yazıldı. Eğer küçük harfleri kullanmak istiyorsanız yazı tipini değiştirmeksizin genelde şurada da yer alabilir ama şu anda bende yer almadığı gibi sizde de yer almayabilir. Öyle durumdayken en sağda 3 tane nokta var. Hemen oraya bakın. Burayı tıklattığınızda bakın şurada küçük A ve büyük A harflerinin simgelediği bir düğme var. Bu düğme sizin Caps Lock'ı aktif hale getirdiği bölümdür. Küçük harfler kullandıysanız yazınız tamamen küçük harfe dönüşecektir. Ve büyük harfle yazdıysanız zaten bunu yeniden yazmanız gerekir. Bakın ben küçük harf yazmıştım. Eğitimden diye çıktı. Şimdi bundan sonra kullanıcılara ne mesaj verecekseniz bunu renklerle, yazı tipleriyle, efendim yazı boylarıyla verebilirsiniz. Bu da zaten logo tasarlarken kullanacağınız bir stratejidir. Ben mesela EğitimDEM bilmeyenler için söylüyorum. Eğitim Destek Merkezi ifadesinin kısaltılmışı. Tabii ki ben burada eğitim yazısının kullanıcıların dikkatini çekmesini istiyorum. Bu nedenle farklı renkte yapmak istiyorum. Geldim. Eğitim yazısının üzerine seçtim ve bunu Çok tatlı bir pembeye dönüştürdüm. Ondan sonra dem kısmına da geldim. Bunda destek merkezinin baş harfleri. Buraya da diyorum ki büyük harflerle dem yazıyorum. Eğitim dem. Ondan sonra alta bunun uzun açılımını yapacağım. Geldim şöyle. Şuradan bir çoğalttım yazıyı. İsterseniz tabii ki metinler kısmından yeni bir metin türü de seçebilirsiniz. Geldim buraya. Eğitim Destek Merkezi yazıyorum. Bunu tabii küçülteceğim. Şu şekilde. Önce bold'unu kaldırdım. Sonra yazının boyunu düşüreceğim. Şuradan 18 iyi gibi, evet. Şu şekilde. Hatta burada da o detayı verebilirim. E'yi de alacaktım. Bunu ekledim. En sonunda M harfini aldım. Eğitim demin nereden geldiğini kişiler bilsin istediğim için. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarladım. Şey fazla koyu geldi. Koyu mavi. Bunu hemen biraz daha açık bir renge, açık bir maviye dönüştürmek isteyebilirim. Geldim. Efendim şu küçük maviyi seçtim. Efendim şuradaki rengi ya da kurumsal bir renk olarak düşünebilirsiniz bunu. Şöyle. Şurada yazıda kullandığım rengi buraya seçtim. Efendim buradaki yıldızları kaldırmak istiyorum. Böyle sildim. Ve buraya hilal ve yıldız eklemek istiyorum.
Bileşenler bölümüne geldim. Tıklattım buradan medya kütüphanesinden. Ondan sonra da daha önceden yoksa bu çalışma ya da bulması kolay olsun diye arama kutusuna geldim. Hilal yazdım. Ve buradan tüm görsellerden uygun olan bir tanesini şeye ekleyeceğim. Hatta ay yıldız eklemiş olayım doğrudan doğruya bayrağımızın simgeleri. Geldim bakın. Burada ay yıldızı seçtim. Öyle. Tam oturtmaya çalışıyorum. Büyüterek çalışacağım. Şöyle. Bu işlemi arkadaşlar kontrol tuşuyla birlikte faremdeki tekerleği kullanarak yapıyorum. Büyütme işlemini. Şu şekilde yerleşti. Evet, biraz çok ayrıntılı bir logo oldu. Çok tercih edilmeyebilir. Ancak ben size bazı özellikleri gösterebilmek için de yaptım bunu. Üç tane renk kullandık. Efendim çok fazla şey var. Görsel logo var ama tüm yönleriyle gösterebildiğimi düşünüyorum. İşte ne bileyim döndürmek istediğinizde herhangi bir şeyi, kısmı, şurada bakın, şurada gönder kısmı var. Yatay ve dikey döndürmek isteyebilirsiniz seçtiğiniz logoyu veya dikey döndürebilirsiniz. Tabii ki bunlar şu anda uygun bir tasarım olduğu için çok fazla şey yapmak istemiyorum, değişiklik yapmak istemiyorum ama orada bazı seçenekleri de görün istedim. Evet, logo tasarlaması bu şekilde oluyor. Tabii ki bundan sonra ne yapacaksınız? Paylaşma aşamasına geliyoruz. Zaten Canva bizim yaptığımız çalışmayı otomatik olarak kendi sayfamıza kaydediyor. Yani istediğimiz zaman biz bunu projelerimiz içerisinde, son yapılan tasarımlar içerisinde kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Ancak ne yapacağız? Başka kişilerin de ulaşmasını istiyorsak tasarımımızı paylaş bölümünden ilgili işlemleri yapmamız lazım. Veyahut da logomuzu bilgisayarımıza indirmemiz gerekir. Paylaş bölümüne girdik.
Daha önceden de anlatmıştım. Eğer bir bağlantı linki oluşturmak istiyorsak ilk aşamadayken yalnızca siz erişebilirsiniz bölümünü görürsünüz. Başka kişilerin düzenleme yapmasını istiyorsanız düzenleyebiliri seçebilirsiniz. Sadece görüntülenmesini istiyorsanız görüntüleyebilir seçeneğini seçmeniz gerekir. Diyeceksiniz ki logo şahsi değil mi? Neden bu seçenekleri düzenleyebilir seçenekleri açıyoruz? Arkadaşlar bazen bir proje yürütüyor olabilirsiniz. Yürüttüğünüz projede ortaklarınız vardır. Onların fikrini almak isteyebilirsiniz. İlk tasarlayan kişilerden bir <clears throat> ilk tasarımını siz yaparsınız ama diğer proje ortakları da katkı vermek isteyeceklerdir. Böyle durumdayken düzenleyebilir bağlantı linkini oluştururken buna dikkat etmemiz gerekiyor. <clears throat> Düzenleyebilir linki böylesi durumlarda oluşturuyoruz. Görüntüleyebilir linki sadece efendim görüntülenmek istendiği zaman kullanılan linktir. Bu tamamıyla sizin çalışmanıza kalmış bir şey. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra burada indir düğmesi var. İndirerek bilgisayarınızda bunu PNG olarak kaydedebilirsiniz. Veya JPEG olarak da var burada. Keza gene PDF ve PDF baskı şeklinde kaydedebilirsiniz. Eğer logoyu bir matbaada basacaksanız tabii ki tıpkı takvimde söylediklerim burada da geçerli. PDF baskıyı seçmeniz gerekir. Ve genelde zaten matbaalar sizden hangi tasarımı olursa olsun PDF olarak isteyeceklerdir. Sosyal medyada paylaşmak isteyebilirsiniz. Öyle durumdayken de sosyal medya paylaş linkini tıklatın ve oradan sosyal medya ortamlarında kullanın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki uygulama videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.